Huzur ve güven ortamının sürekliliği uğruna fedakarca görev yapan Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun yüz yetmiş birinci yılını sizlerle birlikte kutlamaktan son derece onurlu ve gururluyum.
Evet değerli basın mensupları, Emniyet Teşkilatımızın yüz yetmiş birinci Kuruluş Yıl Dönümü kutlu olsun. Mesai mevhumu gözetmeksizin gece gündüz vatandaşımızın huzuru, mutluluğu, güvenliği için üstün hizmet anlayışıyla gayret çaba çalışma içerisinde bulunan teşkilat mensuplarımızı kutluyor. Değerli çalışmaları için teşekkür ediyorum. Ebediyete intikal eden teşkilat mensuplarımız ile şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum.